Merhaba arkadaşlar, ben LostTR'den Çağatay. Bugün Minecraft Sade Survival'a devam ediyoruz.
Bölüm iki, ben de Mertcan.
Aynen, bölüm iki. Nerede kalmıştık?
Bak ben buraya sandık koydum ha.
Ben de burada zombi öldürmüştüm en son.
Tamam gel buraya gel. Bak. Bu benim, alttaki benim, üstteki senin.
Oha. Tamam.
Alttan bir şeyim kaybolsun seni keserim. Ben oklarımı alacak. Allah ok çek.
Anladım ki.
Sen alırsın. Yemek versen bana. Atma atma, hayır hayır.
Zaten işlemiyor ki, klandayız.
At bana, at. Atsana.
Klandayız. Okuma alacaksın değil mi? Evet, ne yapacaktık ha? Ne yap?
Oğlum şimdi
İkinci kat çıkalım bence.
ikinci kat mı çıkalım veya evi büyütelim bence.
Yok ya, yeterli. Yeterli.
Demir buldun mu sen?
Buldum on iki tane.
Oğlum demirden balta yapsana bize.
Bende odun var bayağı. Bir, bir stek falan var yakın.
Oğlum biz tekle bunun büyütüp hem ikinci katı çıkamayız ki.
Hayır, büyütmeyelim. Senin yok mu hiç odunun?
Kibar bir evimiz mi olsun?
Hayır, bir kat çıkalım sadece, bir kat.
Tamam iyi hadi odun varsa ver bana odun, ikinci katı çıkalım.
Al.
Allah. Kaç stek var oğlum sende?
Bir, bir stek iki tane. Bir stek ve iki tane aldım sana.
Ama altmış altı tane işte.
Her neyse işte ya. Şimdi nasıl çıkacağız katı?
Ben buraya merdiven yapıyorum dur.
Ya da yana bir tane daha mı ev yapsak? Yok, yapmayalım ya, kötü olur.
Gel kat çıkıyor.
Odunu bol buldun galiba da.
Çıkarken kır oğlum.
Çantasını da vermem.
<laughs>
Be şimdi bak böyle yapacağız. Bekle, sakın bekle, hiçbir şey yapma be.
Bekle şu <laughs> mal.
Be bile bile atladım ben.
Ne çocuk?
Bekle ha, sakın kat mat çıkma.
Öyle mi çocuk şey mi?
Ne hayırdır ya, bana emir falan veriyor.
Hayır, ne emir vereceğim?
Bundan almayabiliyorum. Onun içindeki oyunları bundan oynuyorum.
Ercan abi.
Onun için aldım.
Hayır.
Anladın sen.
Hadi hadi.
Bek
Neredesin?
Hastaneye giderken
bekle.
Sen niye odun kasıyorsun?
Hayır, lazım olacak çünkü biraz. Allah.
Bana T P'len oğlum.
canım sıkılmayacak. Bekleyeceğim.
T P A
Hiç odun var mı? Çevrilmemiş odun.
var.
Bak köşeleri çevrilmemiş de yapalım ben. Çok şey.
Yok Mert abi. En son onları, köşeleri en son falan.
Ya iyi hadi.
İstek kabul et de.
Şimdi aşağı yapacağız. Hani diğerin altı yer böyle ya.
He.
Bunu da koyacağız buraya.
E,
Ondan sonra çıkacağız. Yer bu yani.
ha tamam.
Tabi yetti mi yetmedi. Neyse. Çıkalım şimdi.
Bir,
Şimdi bak. Ee,
şuradan bir kat böyle çekelim bir kere.
kaçlı oldu ki aşağısı kaçlı?
Oğlum odun kalmadı ya.
bir, iki, üç.
Çıtı odun kas, çıtı odun kas.
üç. Alttaki üç yüksekliği Mertcan abi.
Oğlum yüksekliği aynı yapmamıza gerek yok ya. Odun var mı odun?
Vereceğim. Çık lan. <laughs> Allah'ım yarabbim.
İstemedim ver dedi.
Niye esprim çalıyorsun ki?
Aa oğlum öyle yapma, bekle bak şimdi. Buraya cam kenarları açacağım ben.
Aynen aynen cam yerlerini. Zaten bunun üstünden atacağız. Ben odun kazıyorum.
Tamam sen odun.
Gene atladım. Hemen demirden yapayım mı? Balta.
Demirden balta yap ya. Ben dedim ya daha demin sana.
E, odun at, iki tane odun at. Aşağı yolla.
Ya, yan tarafa gel. Bak sağ tarafa gel.
Aşağı yolla. Sağ mı? Tam atma. İki tane çık.
İki tane kustum.
Aferin. İyi, iyi ki şey yapmamışsın.
Ne yapmamışım söylesene.
Anladın sen. Şey, şey şey var ya.
Anlamadım lan. Ne?
Her insan yaptığı. <laughs> Günlük bilemem.
Biplersin söyle söyle.
Kim uğraşacak ona?
Odun ver oğlum.
<clears throat> Kronometre açtın mı?
Ee,
Açsana. Kaç dakika olmuştur?
ya bir şey olmaz ya. on dakika, on on beş dakika kapatırız ya. Ben saate baktım hadi.
O zaman o on olunca kapatırız. Ya da on beş.
Al, o zaman olur.
on. Hayır, on olunca kapatırız.
İkimiz beraber madene falan ineriz, öyle kapatırız. Sen bana odun getirsene.
Şu an ikinci katı çıkıyoruz Mertcan abi.
Odun getirsene odun.
Şu an kazıyorum.
Odunu kazıyor musun?
Evet.
Helal olsun.
Eyvallah.
Oğlum sen niye bu yeri yarım bıraktın?
Odun kalmadı çünkü.
Ya ben de geliyorum abi, bırak ya.
Tam bu sefer sen.
Ağaçları topla da ekeriz lan. Kemik de var ya, kemik tozu da bu.
İki stack odun var. Al bir stack'ini atayım sana.
İyi çık yap sen yukarı, ben kendim.
Al bir stack at. Ben o zaman ben ev yapıyorum, bu sefer sen odun kaz.
Ye.
Eve devam ediyorum ben. Cam.
Bak, ö, ö, bak ön tarafını şöyle tek çizgi bir cam yapalım oraya. Gördün mü? Bak yarım bıraktım orayı.
Ne?
Çık çık. Evin ön tarafını tek çizgi cam yapalım.
Yok bak şöyle yapalım bence. Şu iki bu.
Bakmıyorum.
Tamam öyle yapalım bence.
Yanları da öbür yanında o şekil yapalım. Öbür yan.
Evvelin alttaki gibi olsun bence.
Ya oğlum işte karşıdaki yan gibi olsun.
Ben tüm odunları çevirdim ha. Yeri tamamlayamadım. Çevirme hepsini. Yanlışlıkla çevirdim ben hepsini.
Senin yapacağın işe sokayım. T P kabul et.
Beklesen ya da ben aşağı ineyim şimdi düşersin sen.
Niye iniyorsun oğlum?
Hayır aşağı inirsen buraya.
Of şunları düzelt.
Arkası full değil mi?
Arkası full yap ya. Onları düzelt, ben iniyorum aşağı.
Gene mi bitti?
Evet az kasmıştım. Sen demir balta yaptın mı?
Yaptım.
Atsana oğlum bana, ben taşla kasıyorum.
Dur.
Ben önündeyim, evin önündeyim.
Bir dakika.
Bana balta kur.
Bu demir değil ki. Ben demir sanıyordum onu.
Ne o?
Taş.
Ya oğlum ya, sandıkta demir var mı?
Yok.
Demir at iki tane.
Ne?
Üç tane demir at. İki üç tane.
Fazlasını alırım bak.
Dört tane attım.
Tabii. Benim chest'e koy.
Yok ya, ne koyacağım?
Evet tabi.
Tamam oğlum koyarız, yemedik ya.
Sen yersin. Bekliyorum, odun bekliyorum.
Ha, aşağı mı atladın sen?
Hayır.
Bir
Bence bu önce e, tek çizgi olsun diyordun ya, iki yapalım bence onu.
Tamam iyi yap oğlum, kafana göre ya.
Kötü durdu çünkü.
Bir şey diyeceğim, sen demirin ne zaman buldun?
Şey taş kasıyordum ya. O ara buldum işte.
O zombiden çıktı. Ayakkabın zombiden çıktı, çıktı, çıkmıştı değil mi?
Aha.
kırk yedi tane çevrilmemiş var.
Tamam yeter ya.
Bekle altmış dört yapayım mı? dört stack çevrilmiş çıksın.
Çevirme ha hepsini.
Ben biliyorum.
Ev neredeydi lan?
T P atarsın. Merdiven de yaptım yukarı çıkmak için.
Kabul et.
Merdiven yaptım yukarı çıkmak için.
İçeriden mi?
Evet.
Nasıl bir merdiven? Oha oğlum, kapının yanından merdiven mi olur?
Ne yapayım? Burada chest var. Burada fırın mırın var.
Chestleri kırsaydın abi, başka yere koysaydın.
Kapı orayı da. Şimdi tamam, burası bitti. Şimdi cam bende biraz var.
Odun bitti mi sende?
Odun var bende. Daha gerek yok ki zaten ondan.
T P.
Allah, yanlış koydum.
Bir şey diyeceğim de biz hiç meşale yapmadık ha.
Yapayım mı?
Yapsana. İpni aldı. Cam var mı sende?
Yok, bitti, koydum oraya birazcık, bitti ama.
İyi, ben kum almaya gidiyorum.
Ne kadar yapayım? Beş.
On tane yap işte ya. Veya otuz kırk tane yap.
Tamam.
Çünkü madene ineceğiz ya.
Bir stek yapsam.
Tamam, bir stack yap. Veya iki stack yap, bir, bir sana bir bana.
Yok, yarımşar yapalım çünkü kömür kalmayacak.
Oğlum kömürden bol ne var? Odun kömürü yaparız ya.
O, odun kalmaz zamanla. Yemek var mı sen? Aa, bende varmış almış. İki tane. Sabah da olmaz şimdi ya.
Olmasın.
Eee...
Cam var. Şey kum, otuz iki tane kum var.
Tamam. Şu camları da yapalım.
Al otuz iki tane gel.
Yeter otuz iki tane zaten, hepsi yirmi tane diyor. Aldın değil mi yemeği?
Evet.
Niye?
Karnım acıktı. Bunları, ha bunlardan almış ya. Evet.
Ya ben de yemek arıyorum.
Kemik tozu var mı ya?
Ne?
Kemik.
Var.
Versene.
Ne yapacaksın?
Ağaç büyüteceğim oğlum.
Gel büyütelim. Ağaç niye büyütüyorsun? Tarla yaparız, ona kullanırız.
Oğlum ya boş ver. Aa lan zombi zombi. Gir içeri.
Delikanlı mısın oğlum?
Evet.
Oğlum ağaç büyütelim gel ya. Şöyle.
Hayır Maç abi ya, aldın değil mi?
Vallahi ben senden bir şey almadım ki.
Bence boşuna kullanmış oluruz. Tarla yapılırız, yaparız, yemek şeyimiz kalmaz. Hatta yapa bugün şimdi tarla yapalım. Bitsin.
Senin ara telefonun nerede?
Ben büyümüyor boş ver.
Ha, tamam mı? Ee, evde ödeme yapıyorsun.
Kendileri büyüsünler anasını.
Pazar, pazartesi e, salı veriyorsun benim için. Sipariş verdim diyorsun, haberin olsun. Bu nasıl bir pizza yeme Murat? Şekli de, şekli de güzel yapmış.
Ne diyeyim?
Oğlum benim şey ee, sandığımda odun varmış lan.
Çantamı nereye koydun? Ha.
Boşuna mı kazdık?
Ha.
Evet ben tarla yapıyorum.
Başlasın.
Adamın, adamın güvencesi
Nereye yap? Eve yapışık yapacağım mı?
Arkasına yap.
Beynimi bulamam.
Dur. Yanına yapayım, arkası boş. Şunları kırayım da.
Yani kayboldu.
Oğlum, ama bir şey diyeceğim. Nereye biz claimledik hatırlamıyorum ki. Yeniden atarız ya. Neyse sen yap.
Biraz toprak var mı sende?
Toprak yok.
altmıştı mı?
Niye onu bana mı
Sandığıma bak, bende yok.
Her yer toprak zaten.
Biraz biraz şeydeki kartla çekiliyor mu bak.
Aktif. Söyle bana.
Aksesli. Ama bu şey kartı.
Banka.
Benim, benim babamın yatırdığı hesap kartı. Bunda para var ya benim. Ondan çeker miyim?
Banka kartı ise olur.
Bank yirmi dört. Bank, Halk Bankası bu. Var mı?
Olur o ya. Banka kartı ise olur.
Var mı? Banka canım.
Bir dakika, ne yapıyoruz bir dakika ya?
Yapamam ben bilmiyorum.
Demeyeceğim. Ne oldu?
Tamam sen al, ben onu arayayım, tamam mı?
Anne senin kullanıcı adın neydi? Özler mi? Aha buldum. Karıştı. Ha, ben hepsini not almışım.
Ee, tarla yapalım.
İyi ki almışım.
Neyse ben bir arayayım sana daha sonra.
Ben yap.
Hem bir
Yapayım zaten. Yapayım.
Bir dakika.
sigara içeyim sana yarın.
Yapayım.
İki dakika şimdi.
Hadi.
Bekle.
Lan bu ne ya?
Tamam mı? Siparişi verdin, haberin olsun. Pazartesi salı teslim alacağım bunu. Salı günü.
İyi ki üye şeyleri almışım var ya bak bak bak.
Evet.
Bütün önemli şeyleri almışım.
Al kalem.
Aldım.
Çıtı.
Efendim.
Ne alıyorsunuz lan?
Ne yapıyorsun bebeğim?
Bilmiyorum ki.
Gitti gidiyor.
Evet, onlar iyi.
Video.
Zıkkımı peki değil. Ben siz nasıl yersin? Nasıl aldın?
Aa yemek.
Çıtı bana cam kas.
İşim var görüyorsun.
Benim de var, çatıyı yapıyorum.
Evet, lan yapacak bir şey yok.
Oğlum ben inersem çıkamam. Hadi iki dakika fırındaki camları al, al getir ya.
Dur.
Hadi oğlum toprak koyuyorsun hadi anasını.
Ne kadar var? Bana bir, bir stack lazım.
Dört tane var.
Oha ciddi misin? Öbür fırınları da var hepsine.
Bu ne Mertcan abi ya?
Oğlum sen bırak bana ya bir.
İyi. Nasıl atacağım oraya?
T P at. Tamam. Lan yeri düşüyor. Yok düşmüyor. Ben alamıyorum. Ha. Dört tane mi var?
Evet.
Az kassana ya.
Kasamam.
İyi ya iyi. Ben inip kasarım az. Oğlum kapıyı açık bırakma. Oha bir sürü zombi örümcek var lan.
Anne! Anne!
Deli zombi.
Anne! Anişkom!
Örümceğe dalıyor.
Bağırma.
Meleğim! Sipariş vereceğim oğlum. İşte. Abim PlayStation alıyor.
Çıtı örümceğe dalmaya gidiyor. Gel lan buraya.
beş yüz lira.
Anam ne vuruyor oğlum, çok feci vuruyor bu. Ha.
Anne!
Öldürdüm.
Anne! Anne! İşte. Sakın PlayStation alıyorum. İşte.
Ne?
İşte. İşte, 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 işte.
Murat PlayStation mı alıyor?
Hı hı.
Kaç?
Vita.
Ne?
Döveyim mi seni? Gel.
Vita.
O ne lan?
Ee, elde oynanan var ya. Vita değil mi?
Aha.
Vita değil mi Murat?
Evet.
Evet, Vita.
O neydi oğlum ya? Ben onu
Elde oynanan var ya, telefon gibi.
Ha şey. Unuttum ismini ya.
Vita işte.
P S P.
Vita. Ne?
P S P mi?
Hastanede oynamak için.
P S P ne ya? Mertcan abi şuraya claim atsana. Claimsiz hepsi koyulmuyor.
Bekle. Kum kasıyor.
Atayım mı linkini?
Basılmıyor bunlar da.
Atayım mı linkini?
Claimsiz olunca su koyulmuyormuş.
Zaten linkini atayım mı? Linkini atayım mı? Olmaz.
Video çekiyoruz.
Ha?
Murat video çekiyoruz.
Var mı?
Video çekiyoruz, video video. Sıçtın içine.
<laughs>
Ha Mertcan şuraya claim atsana. Hem tarlayı yıkmasınlar. Ya da bana atayım mı?
Reklam yapmayın ve kesin içerik, içerik yazmayın diyor. Ama öyle boşluk var mı? Reklam yapmayın diyor. Oğlum buraya su koymuşsun ya.
Oraya değil işte, buraya koyulmuyor.
Ha.
Aa koyuldu. Tam koyuldu tam.
Abi başka bir şey aldım.
Az önce koyulmuyordu tam. Koyuluyor ama yine de at sen claim.
Oluyor mu şu an?
Ay olur.
Atıyorum.
Tamam.
Boş ver o. Olmayan yerlere atsın. Atıyor musun?
Evet. Tarlamız da hazır gibi bir şey. Sadece ekilmek. Mertcan tohum bulsana.
Oğlum dur.
Var mı yanında? Bu ne Mertcan abi?
Ne ne oğlum ya?
Seri yapmışsın ağaçları. Tohum, fidan.
Ha öylesine yap.
Aa büyüdü. Bir, bir tanesi büyüdü.
Büyür oğlum.
Hepsi büyümez ki aynı anda. Aynı anda değil, hiçbiri, hepsi büyümez ki. iki üç tanesi büyüdü tek. Daha yeni ağaç büyümüyor diye hatırlıyorum.
Anladın.
Oğlum kömür var mı lan?
Ne oldu, ne yaptın?
Fırınlardan al, bir iki tane alma, çok alma.
Bir saattir çağırıyor mu?
Hayır.
Niye? Meşale mi yapacaksın?
Sende var mı sende? Sor.
Kaydolduğumu söyledim ya.
Bende yok.
Ha. Tamam sen her şeyini hazırla.
Yarın oldu.
Şimdi karta ne diyor onu söyle bana. Banka kartı demesi lazım.
Bak A T M kartı olabilir.
Ha, A
Ben de
Kredi kartı, A T M kartı.
tamam A T M, A T M zaten kredi kartı.
şey e, bahçemizi şey yapayım, ışıklandırayım.
Kredi kartı, kredi, A T M kartı dur.
Ya da PayPal.
Bir dakika A T M.
PayPal mı?
Tamam.
Anne almayın bence, söyleyeyim ben.
Niye?
Güveniyorsunuz mu onlara?
Evet. Çünkü hep geldi.
Peki ya tamam. Neyse çaldık bunu.
Adamın yüzde yüz onay vermişler adam.
<laughs> Öyle bir dedi ki. A T M kartı diyor, o ne oluyor? Ha.
Dedim
O. Tamam.
Evet.
Baksana fazlasını çekmezler değil mi lan içinden?
Tarlamız da bitti. Bu bölümün de sonuna gelelim.
Ha.
Hayır bekle, daha sonuna gelmedim.
Öyle, öyle, öyle yapamaz.
Geldik.
Öyle yapmazlar.
Hayır hayır hayır.
Bitiriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek
Tamam.
Çatıyı yapayım bir saniye bekle ya.
üzere. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Oğlum çatıyı göster, çatı çok müthiş oldu.
Tamam.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Hadi bay bay görüşürüz.
Oğlum
Öldün mü? Ha.
Tamam.
yok ölmedi.
ne diyor?
Öldüm sandım.
Çatıya bak, çatıya çok şekil oldu.
Bu ne Mertcan abi ya?
Yok yok. Çok güzel biraz.
Çatı.
Yok yok öyle bir şey değil.
Sıçık gibi olmuş.
Ne oğlum, güneş alan çatı işte. Evimiz aydınlık olur.
Şunu kırıyorum. Ha kırdım.
Bak ben yok satış yaptım ben
Şu camı da kırıyorum.
Dur.
onu orada. Hani.
Ha. Evet. Şunu da kırıyorum.
Neyse ben kredi kartına geçeceğim. Boş ver oradan ben çekerim.
Güzel olmadı mı sence?
Ya ne aç
Ve işte idare eder.
Ya boş ver onda önemli olan
E gel bir dakika dışarıya gel, dışarıya gel.
Bir dahaki
var. Onun limiti daha milyar
Tamam bir dakika gel gel gel.
bitiremeyeceğim ben böyle.
falan milyar yeter.
İçinde.
Dışarıdan gözükmüyor ki zaten.
Para yok bana.
Gel gel şu uzaklaş gözüm.
O kadar da değil canım.
Bizim dağa çıkalım, gel dağımıza çıkalım.
Ne yapacağız sonra?
Ha aynen son bir atlayış yapalım.
E saklıyorum ben kendimi biliyorum böyle işleri.
Dur şunları ısıtayım ben.
Ben hadi çabuk.
Alıyorum bir, bir kumunu aldım.
Alalım ya. Bu ne yapacaksın oğlum?
Yemek yapayım da.
Şimdi garanti almadı parayı nasıl aldın?
Yok yok. Yemek yapıyorum, çok acıktım ben.
Ne
Ben de acıktım lan.
Kart üzerindeki numara.
Tamam bekle, zaten sana da verdim.
Ad soyad diyor pardon.
E yaz o zaman.
Ne olur tavuk çıksın.
Hayır o kart yazıyor görmüyor musun?
Aa çıktı
Kart
Ha tamam.
lan.
numarası
Kes.
Bırak etli büyüsün.
Özler Yıldız.
Aa onu bir yere şey yap Mert abi, yuva gibi bir şey yap, oraya gönder onu.
Kaydetmiyorum ben bunu bilgisayara aslında.
Sakın etme.
Yaptım.
Çünkü oradan şeref e-postayı çalıyor ilk, sonra buna
Bir daha yap, bir tane daha koy üstüne. Heh. Koy koy.
Aman aman sakın.
yo oradan kart numarasını alıyor.
Çık.
Sakın kayıt yapma.
Oradan çık bir çık çık.
Sipariş yazıyor.
Tamam koydum ben.
Orada sallama numara sallama.
Çık sen oradan.
Şimdi sen
Koydum ben.
Bana ne, bir çıkar mısın?
girince oraya numara yaz.
Tavuk büyüteceğim ben burada.
Ha, elli beş yetmiş bir.
Burası benim tavuk çiftliğim. Yürü. Bak ne güzel gıdaklıyor.
Al ama.
Buradan çıkamaz ki zaten.
Ben işte
Tamam. Yem ver onu yem.
ne hangi ne
Yemiyorum.
Oğlum hadi gel ya, çok uzadı.
taraftan hangisini
Gel dağdan, dağdan bir çatıya bak.
Al Mertcan, aç mısın sen?
altmış yedi, otuz,
Evet.
Al.
altmış yedi, seksen bir, sonra elli üç.
Dağdan bir çatıya bakak. Sonra çatıdan atlayış yapar.
Çatıdan.
elli iki,
Pardon, dağda.
bak al. Ay.
eee,
Sen nereden çıkıyorsun?
Her yerde.
Ben çıktım bile.
Belki de on yediye kadar.
Değil mi?
Ha.
Aha.
evet, iki yüz doksan sekiz.
Yanlış yere çıkmadım değil mi ben?
Tavsiye istemiyorum.
Ulan düştüm. Al kahretsin.
Ne?
Mal ben çıktım, sen neredesin?
Düştüm ben.
B.
En alta değil ama.
B B.
Bu baktın değil mi düzgün şeyine, o bu diye.
Dur geliyorum. En alta düşmedim.
Yanlış bir şey sipariş et.
B B.
Hadi kartopu savaşı yapalım.
Ben bilmiyorum.
Oğlum bana be, benim küreğim yok. Bana da kürek ver. Kürek ver. Kürek ver.
Yok ki. Zaten atamıyoruz birbirimize.
Kürek verir misin?
Birbirimize atamıyoruz.
Tamam bak çatıya bak çatıya. Oha ne kadar şekil duruyor ya.
Şu çatı mı?
Wi-Fi'de var değil mi?
Aha.
Evet o çatı.
Şu.
Evet o.
Ay sonra sonra
Şu.
O mal o.
aynen oyun da
Evet o.
Ama hiçbiri gitmedi.
geliştirirler.
Neyse. F beş.
Hadi bak atla sen denizin dibinde beni bekle, ben de üstüne atlayayım çok şey.
F bir. Ya ha ya abi. Hadi atlıyoruz aynı anda.
Hadi bir.
iki üç.
Üç. Atla.
Ne yapayım?
<laughs>
Beraber dedik. Küserim bak ben abi. Aynen atlayacağız.
Tamam bekle, ben ta tepeden atlayacağım.
Uzuyor. Bak uzuyor.
Atla bir.
Ananı ya.
Bekle.
Hadi oğlum ya. Yemek yok doymuş.
Devam etme.
Yok yok.
Al var iki tane.
Bir.
Dur lan kartopu atarım.
Buradan atla atlanmaz söyleyeyim ha.
Bak ilk ben atlayayım Çağatay.
Evet atla.
Tamam mı?
Şey.
Sen de pe hemen peşimden atla, ben de sana kartopu atayım.
Ama gelmiyor biliyor musun değil mi?
Ama görüntü güzel gözüksün.
Ama ilk bunu gördüm.
Hadi bir.
Atla.
iki, üç.
Ha, onun fazla yüz on yedi lira.
Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, onu demiştim zaten.
Ama böyle güvenemedim şimdi.
Duymadı kimse onu.
Altı bin.